Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte ilk ortaokul, lise Vine'larına bakacağız. Ee, Vine diyordum ama hani böyle ilk ortaokul, lise şeyleri var ya, zaten dediğimde anladınız. Bazı olaylar karşısında ilkokul çocuklarının verdiği tepkiler, ortaokul çocuklarının verdiği tepkiler ve lise çocuklarının verdiği tepkilerin çekildiği bir flat. Ben niye konuşamıyorum gene ya? Of. Tüm videomdan haberdar olmak için sağ alttan kanalıma abone olabilirsin. Hadi başlayalım. Burada Discord sunucumun linki aşağıda. Gelen adamdır. Gelmeyen varsa gelsin. Ee, kalabalık olalım burada da. Burada da kalabalık olmak istiyorum. Neyse hadi geçelim videoya. Denizde boğulmak. İlk orta lise. Hadi bakalım.
Yüzmeyi öğreneceğim. Ne oluyor?
Burnundan burnuna hep su kaçtı yalnız ha.
Çocuk boğuluyor.
İyi misin oğlum?
Hayır. Boğuluyordum.
Ya hemen kıyıya çıkıyoruz. Hanım! Oğlan boğuluyor.
Lisede bak izlemedim söyleyeyim mi? Bence lisede babası yanına bile gelmeyecek. Boğul diyecek. Geldi lan.
İyi misin oğlum? Oğlum dur. Lan oğlum dur. Hanım! Hanım bez getir oğlum, bez getir. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel.
<laughs> Daha son saniyede fırlattı dediğime geçti. üç bin T L'lik kamera almak. Vallahi helal olsun, şaka değil.
Of be dostum, sonunda G T A beş telefona çıktı. Çok mutluyum ya, benden mutlusu yok ya. Sonunda G T A beş telefona çıktı. Tek istediğim olan şey bir kamera. Kamerayla artık.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım baba, öyle kendi kendime konuşuyordum.
He?
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun sen yine?
Ya baba işte ne yapayım ya. Oyun videosu çekeceğim ama kameram yok.
Sen şimdi, sen şimdi oyun oynamayacaksın. Sana bir hediye vereceğim. Bundan sonra oyunu bırakacaksın.
Baba ne aldın bana ya? Yine ders kitabı falan mı aldın?
<laughs>
Evet. En çok istediğin şeyi.
G T A altı mı aldın baba?
Neyse boş ver. Hemen göstereyim ben sana.
Bakayım mı?
Aç. Oğlum dur,
Korktum lan.
İşte bu be.
sakin ol. Tamam.
Hayalimdi bu benim hayalim.
Çocuk benim gibi tepki verdi ha. Ben böyle çıldırınca <laughs> falan yapıyorum ya. O da öyle yaptı.
Baba artık artık Enes Batur'u olacağım ben de baba.
Oğlum kendin ol, kendin.
Bir, bir dis hissettim ben burada. Bir dis var burada Enes'e. Ben burada hissettim. İlkokul neyse.
Kendin. Boş ver başkasını.
Baba Enes Batur'u olacağım.
Bak.
Güzel şekilde aç, sakın kırma. Çok para verdim.
Buradan bir
Kaç para verdin baba?
Boş ver sen onu.
gönderme yapıyor.
Hediye bu. Söylenmez.
Olsun baba, çok teşekkür ederim.
Hadi sen bununla baş başa kal.
Oğlum bunlar çok pahalı ya, neden aldın bana?
Olsun. Sen çok istedin.
Baba sen adamsın, gel ya.
Aslan oğlum benim be.
Of of, ne yapacağım ben ya? Gerçekten çok sıkıldım.
Ne oldu oğlum, yine sıkıldın falan diyorsun ya.
Baba yine mi sen? Oha! Baba o ne?
Oha hadi sakin. Sakin.
Tamam baba sakin.
Sakin olacağım. Bu ne?
Kendine kamera baba.
Kime aldı?
Kendine.
Oğlum ben ne yapacağım bunu?
Baba ne bileyim yani, gittiğin emlakta işte.
Al oğlum şunu ya. Sana aldım tabii ki.
Bana mı aldın?
Evet. Oğlum çok istiyordun.
Baba bu çok büyük bir
Kanon ne o?
hediye ama ya, bu çok pahalıdır ya.
iki yüzdeymiş.
Ya bir şey olmaz oğlum. Senin iyi o.
Ya baba ya, ben senden hediye istemiyordum ya.
Boş ver.
Varlığın yeter baba ya. Çok sağ ol ya.
Aslan oğlum benim.
Baba bu çok güzel ama ya.
Hadi aç bakalım.
<laughs> Abi ya çok iyi bu ya. Hemen arkadaşlarımı çağırayım baba, birlikte video çekeriz arkadaşlarımla.
Neyse sen aç bari. Tamam siz açın, çekin videonuzu.
Ya oğlum çok güzel ya. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih. Arkadaşlar bugün
Babası vermedi. Kendisi mi aldı? Neyse dur izleyelim.
babamın bana hediye olarak aldığı kameranın kutu açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bandrol üstüne duruyor. İlk defa kutusunu ben açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bandrol duruyor, kesinlikle ikinci el falan değil.
Hıyar çıktı.
Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameramız karşımızda. Hadi o zaman hemen kutusunu açalım.
Ha, olayı anlamadım ama ya.
Arkadaşlar babamdan hediye gelen kameranın kutusunu bugün kutusunu açtık, kutusunu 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 açtık arkadaşlar. Umarım ki hoşuna gitmiştir arkadaşlar.
Kıs kıs kıs.
Bundan sonra bu arada bu videonun sonuna geldik. Bundan sonra arkadaşlar mükemmel ötesi kalitede videolarımızı arkadaşlar bu kameraya çekeceğim. Her şey sizin için arkadaşlar. Kazandığım paraları tekrar sizin için harcıyorum. İnşallah çok eğlenceli, çok kaliteli videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Şunu şuraya takacağız. Nasıl takacağız lan bunu buradan?
Liseye bir şey uyduramamış bence. <laughs> Böyle bir şey yapmış. Neyse helal olsun. Köpekten kaçmak.
Oğlum köpek geliyor kaç.
Lan. Oğlum köpeği öldüreceğiniz mi lan o taşla? Ay. Kaya atıyorlar lan. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun sen? Gel köpek geliyor. Bak bak köpek geliyor oğlum, gelsene. Oğlum gel gel gel. Geç şuradan, geç geç geç. Hoş hoş. Geç. Geç geç. Geç. Geç.
Kanka sevgilin ne oldu ya? Ayrıldınız mı siz?
Kanka ben ayrılalı çok oluyor ya.
Hadi ya, niye ayrıldınız?
Ya uğraşamıyorum artık ya. İş güç güç
O <laughs> nasıl bir teknik? Hadi ya.
falan derken
Allah Allah ya.
<clears throat>
Ya iyi kızlar, ayrılmasaydınız iyi olur.
uğraşamıyorum kanka. Ya boş ver kanka. Kanka o ne?
Lan köpek geliyor. Nasıl satayım? Senin
Ulan. Aha, tamam tamam. Öldü, öldü tamam öldü.
O az oğlum, atom bombası falan atsaydınız köpeğe. O az ya.
Öldü.
Köpek öldü lan galiba.
Öldü tamam, boş ver ölsün ya.
Gel lan bakalım öldü mü?
Ya bırak ölsün ya, gel.
Ya canlandı, kaç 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 kaç.
Dedim ben size atom bombası atın diye. <laughs> Yerde para bulmak. Hadi bakalım.
Ne güzel bir gün ya.
<clears throat> Yerde bulmuyor ama.
Aa, paya abi payan düştü.
Önündeki abi düşürüyor.
Payan düştü abi.
Benden mi düştü kardeşim?
Abi payan düştü ha. Her şeyin abi.
Eyvallah kardeşim ya.
Abi oraya düşürdüm, ben oturuyordum orada gördüm.
Ha, eyvallah kanka. Konuşuyordum fark etmedi.
Sağ ol abi.
Al senin olsun ya.
Yok abi yok sağ ol. O senin payan.
Al al düşersin.
Onu al senin olsun diyor.
Sağ ol abi.
Alsana işte.
Ne kadar iyi bir abi. Parasını bana vermeye çalıştı ama ben almadım. Çok iyi insanlar var.
Bu şarkının adı neydi lan? Dın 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 dın.
Of ya, çok sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya.
Şarkıyı bilenler yoruma yazabilir mi?
Ne zaman bitecek bu okul ya?
Cidden merak ediyorum şarkıyı.
Vallahi sıkıldım ya.
Biliyordum da unuttum ya.
Kafama güneş geçti ya. Allah Allah.
Düşürdü bak.
Lan adam parasını düşürdü lan. Oğlum alsam mı lan? Dur alayım bakayım. Ah, lan yapsam, cebime mi atsam yirmi beş yirmi beş adama kırsak mı ne yapsak?
Şş, elli lira temiz para.
Ki vereyim mi ya?
Ver ver.
Vereyim mi ya?
Ayıp.
Vereyim vereyim.
Delikanlı adamsın.
Abi! Paran düştü ya, yere düşürdün, alsana.
Nereden düştü kardeşim?
Ya ben sana şimdi parayı vereceğim ama.
He?
Yani vermeyebilirdim.
Döver lan sen öyle bir şey dersen.
Vermeyebilir miydin? Versene oğlum.
Ya ben senden para istiyorum bunun karşılığında. Yani bana beş lira on lira bir şey ver de ona göre parayı vereyim sana.
Kardeşim manyak mısın? Versin.
Yok.
Kardeşim ne yapıyor?
Ya sen parayı düşürmeyecektin. Şimdi bana... Abi an abi anlaşabilir.
He?
Tamam abi. Al.
Para benimse benim kardeşim.
elli lira.
Tamam abi. Özür dilerim abi, özür dilerim.
<laughs> O daymış.
Adama bak ya.
Para vermek için para alıyor.
Allah Allah. Vermeye de bilirdim paranı ya. Ne yapıyorsun kanka?
Kesin cepleyecek abi.
Ne yapayım kanka, sen ne yapıyorsun?
Hiç lira.
Aynı be, ne yapayım, oturuyorum be ya.
Kesin cepleyecekler parayı liseliler.
Bu oruç ne zaman bitecek ya? Vallahi daha daraldım ya.
Daha beş gün var oğlum ya.
Dayanamıyorum ya. Beş gün.
Denize mi gitsek ya?
Beş gün mü kaldı?
He?
Oha lan az kalmış. Ne ara geçti lan yirmi beş gün? Lan adam parasını düşürdü, görüyor musun?
Kaç para lan o?
Nerede o?
elli lira mı lan?
Bakalım mı? Git bakalım hadi gel.
Gel lan gel oğlum.
Gel.
Gel alalım diyor direkt yani.
Oha lan. Kim düşürdü lan?
Şu adam var ya.
İleride galiba. Bak dur.
Öğrenci mi? Öğretmen mi lan o? Oğlum gıcır gıcır ha.
Öğretmense vermeyin.
Verelim mi?
Yok be oğlum, ne vereceksin ya, harcayalım.
Haklısın oğlum, ne vereceğim? Gel gidelim ya, gel.
Ne vereceksin oğlum, mal bu lan.
Gel kantine
Kafasını bulandırdı hain.
gidelim gel. Oğlum şimdi var ya, buna bir sürü şey alırız ha. Beş gün sonra denize de gideriz. Denize giderken bir sürü şey alırız.
Müdürün sizi çağırması yanına. Müdür çağırması yani. Hadi başlayalım.
Oha şuna bak.
Oo çok güzel.
Oo. Teneffüse top oynayalım mı?
Oynayayım.
Oley tamam oynayalım.
Topum var değil mi?
Getirdim getirdim.
Tamam.
Merhaba, iyi dersler. bir C'den Melih Taşçı'yı hoca çağırıyor.
Beni mi söyledi o?
Evet.
O. Hocam vallahi ben bir şey yapmadım hocam. Hocam.
Hocam yaptı hocam, yalan söylüyor.
Ne yaptım, ne diyorsun sen?
<laughs> Aha sattı.
Hocam vallahi ben bir şey yapmadım hocam. Ne olur sizden Allah hocam ne olur.
Yaptı hocam, yaptı, alın bunu.
Ya hocam ben bir şey yapmadım ya.
Sattı.
Yaptı hocam, yalan söylüyor.
Ne yaptın gerizekalı?
Ayıp işi.
Sus.
Şaşırma gelecek hayır.
Ma ben bir şey yapmadım hocam.
Yaptı hocam ben bunu.
Abi her şey iyi hoş da şu konuşmalar biraz cringe ya. Hani tamam sıkıntı yok yaptıkları şeyde de konuşmalar aslında olmasa da olur yani.
Ya.
Serviste topunu da alacağım. Kanka yeni bir oyun çıkmış var ya, fena böyle adamlar böyle otobüs böyle uçuyor. Adamlar atıyor fena böyle.
Otobüste Fortnite.
Otobüsten mi?
Hı hı.
Hangi oyun lan?
Fortnite mı öyle bir şey bilmiyorum.
Ya oğlum mal oyunu oynama, çizgi film oyun. Gel P U B G oynayalım ya. Salak salak oyun.
O nasıl bir şey?
Ya bırak ya.
Melih Taşçı bu sınıfta mı müdür çağırıyor.
P U B G! P U B G!
Evet oğlum seni çağırıyorlar.
Hocam ben bir şey yapmadım ki.
Hocam yapmıştır bu, alabilirsiniz bunu ya.
Oğlum müdür illa sizi bir şey yaptın diye çağıracak diye bir şey yok ki.
Ne diyorsun gerizekalı? Ben vallahi bir şey yapmadım hocam.
Kardeşim çağırdıklarına göre yap.
Hocam Allah belanı versin, ben bir şey yapmadım. Neyse ben bir gidip geliyorum o zaman.
Tamam oğlum git.
Şey, hocam vallahi ben bir şey yapmadım. Of yine ne oldu? Niye yine çağırıyorsunuz beni ya?
Gerizekalı.
Uf be Cihan, kıza bak, at gibi at at, of of of.
Oğlum afet lan böyle deprem olmuş.
Yılan gibi tıs, fena, üf be.
Ay maşallah be.
on bir C'den Melih Taşçı bu sınıfta mı kızların eteğini kaldırıyormuş da müdür çağırıyor.
Ay, yemin ediyorum bıktım ya, ne istiyorsunuz benden ya?
<laughs>
İlk o kadar verecek bir tane veremedik yeri var.
Allah Allah. Müdürün yanına gitmekten yani müdürün odasını ezberledim ya. Evimden
Telefon kılıfı çok güzelmiş ama ha. Hulk. sekiz Plus herhalde iPhone.
daha çok müdürün odasına gidiyorum ya, Allah'ım ya. Neyse ben gidip geliyorum, tamam.
Odaya da telefonla gidiyor müdürün yanına arkadaş. Tabii çağrılırsın sürekli. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle e, tepki videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve tepkisini çekmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tüm videolarımdan haberdar olmak için sağ alttan kanalıma abone olabilirsin. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda iki tane video çıktı, onları da izlemeyi unutma. Ortasında kanal fotoğrafım var, ona basarak kanalıma abone, kanalıma abone olabilirsin. Hoşçakalın ve bay bay.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.